Merhaba sevgili kitap dostları. Size bir önceki videomda en çok etkilendiğim ve bana çok şey öğreten on anı kitabından bahsetmiştim. Peki bu kitapları neden okumalıyız? Hadi gelin birlikte değerlendirelim. Suyu Arayan Adam. Bir kişinin, bir insanın yaşamının ve fikir dünyasının bir ülkenin tarihsel dönüşümüyle birlikte nasıl değiştiğini bizlere gösteren muazzam bir hatırat. Şevket Süreyya bu kitabında kendini anlatırken Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişinde muhteşem bir panoramasını sunuyor bizlere. Herkesin okuması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Mor Salkımlı Ev. Halide Edip bu kitabında bizlere Kurtuluş Savaşı'na kadar olan hatıratını anlatıyor. Bir çocuk gözüyle başlıyor kitap ve genç kızlığına kadar devam ediyor. Bu kitapta biz bir çocuğun ve bir aydının gözünden Osmanlı'nın son dönemine, o dönemki İstanbul'un toplumsal yapısına da şahitlik ediyoruz. Nefis de bir üslubu var Halide Edip'in, gözden kaçırmayın. Bir Dinozorun Anıları. Bir Dinozorun Anıları, Mine Urgan'ın hatıratı, gerçekten muazzam bir kitap. Onun en çok sevdiğim yönü müthiş üslubu, pervasızlığı ve her şeyi olduğu gibi söyleyebilmesi. Hiçbir şeyden çekinmiyor ve akademiye, entelektüel çevreye farklı bir bakış açısı getiriyor. Cumhuriyet'in, erken dönem Cumhuriyet'in bir yüzünü de bizlere çok güzel teşhir ediyor bu kitapta. Ve Cemil Meriç Bu Ülke. Bu Ülke kitabı aslında bir hatırat değil. Siz de bunu yorumlarda yazmışsınız. Ama ben buraya almak istedim. Çünkü dertli bir entelektüelin, dertli bir aydının okuma serüveni ve ülkesiyle yaşadı, yaşadı, kendi yaşadıklarıyla hesaplaşmasını bize anlatıyor. Evet, sırada gençlik ve edebiyat hatıraları var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eseri bu. Ben çok şaşırdım bu eseri okurken. Öyle ilginç ayrıntılar var ki özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında, Cumhuriyet'in ilk döneminde İstanbul'un bir başka yüzünü çok güzel anlatmış burada. O tekke ve zaviyeler boyutu da var. Kendi yaşanmışlıkları, kendi deneyimi de var. Ben çok şaşırmıştım. Yani Yakup Kadri'nin bu kitabını çok ilginç buluyorum hatırat açısından. Ve Unutulan Yıllar. Yine bir yönüyle bir dinozorun anılarına benzettiğim, Mine Urgan'ın eserine benzettiğim Niyazi Berkes, o da çok sivri dilli, çok keskin üsluplu ve sözünü sakınmayan bir aydın. Unutulan Yıllar diye Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki akademiyaya, aydınlar dünyasına dalıyor. Kendi de tabii onun bir parçası. Ve orada yaşananları bize çok güzel aktarıyor ve sansürsüz aktarıyor. Geniş Ufuklara ve Yabancı İklimlere Doğru. Ben bu kitabı iki kez okudum. Münevver Ayaşlı gerçekten çok değerli bir yazar. O hem Cumhuriyet'in ilk yıllarını hem de Osmanlı'nın son dönemine bizzat şahitlik etmiş. Babasının görevi sebebiyle de Osmanlı topraklarında çok ilginç seyahatler yapmış. Yani o son yıllarda özellikle ve o seyahatleri bu kitabında mükemmel anlatıyor. Yani çok fazla bilinen bir kitap değil ama gözden kaçmaması gereken bir hatıra.
Ve bir hikayem var. Gazeteci yazar Şahin Alpay'ın anıları bunlar. Tabii Şahin Alpay'ın yaşanmışlıkları da çok enteresan. Özellikle altmış sekiz kuşağından kendisi Maoculukla hayata başlamış. İşte Filistin'de kamplarda eğitim almış. Bir silahlı mücadelenin bir parçası olmuş ama sonra çok ciddi bir fikri dönüşüm geçirmiş. Bu kitapta hem o yaşantıyı okuyoruz, bir yandan hüzünlerini, aşklarını okuyoruz ama bir yandan da o geçirdiği fikirsel dönüşümü görüyoruz. Çok ilginç bir kitap diye düşünüyorum. Dokuzuncu sıraya biraz bizi hem hüzünlendiren hem gülümseten bir kitap koymak istedim. Hadi Kemal Hadi Gel Bir Kahve İçelim. Merhum Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal tarafından kaleme alınmış bir kitap. Tabii ki Türkiye'yi güldüren adamı Kemal Sunal'ı anlatıyor. Onunla neler yaşadıklarını, onun set dışında, daha doğrusu o sinemanın büyülü dünyası dışında nasıl bir hayatı olduğunu, o sıra sıradan yaşanmışlıklarının neler olduğunu bize çok güzel anlatıyor. Ve orada ortaya çıkan çok samimi bir Kemal Sunal portresi var. Aynı filmlerindeki gibi. Son kitap Kanadalı bir gelinin Türkiye anıları. Huguette Eyüboğlu'nun kitabı bu. Bu kitap şu açıdan çok önemli. Yani Kanada'dan Türkiye'ye gelin gelmiş bir insan. Ama öyle bir aileye gelin gelmiş ki işte ünlü sanatçı Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun ailesine gelin gelmiş. Türkiye'de o sanat dünyasının, o kültürel hayatın en yoğun yaşandığı bir ailenin içine gelmiş. Ve tabii ki oradaki şahitlikleri çok önemli. Çok enteresan anılar var. Özellikle yetmiş ile doksan arasında Türkiye'nin o İstanbul'daki sanat yaşamını, o çevrelerde neler olduğunu da çok güzel anlatıyor. Ve tabii kitapta çok güzel Kanada-Türkiye kıyaslamaları da var. Çok güzel yaşanmışlıklar var. Bunu da listeye almak istedim. Ee, aslında tabii ki çok fazla anı kitabı var. Çok fazla hatırat kitabı var. Ben burada biraz daha çeşni olsun diye farklı farklı anı kitaplarını koydum. Ve çok bilinmeyenlere de listeye ekledim. Çok iyi bildiğimiz anı kitapları da var tabii ki. Siz okursanız çok faydalı olacağını düşündüğüm kitaplar bunlar. Bu kitaplarla ilgili veya başka anı hatırat kitaplarıyla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere, iyi okumalar.